Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi serimize devam ediyoruz. Bugün Stuttgart'la oynayacağız. Kazandığımız takdirde önemli bir 3 puan almış olacağız. Kaybedersek de böyle serinin Allah belası. En-Nesyri'nin rezalet formundan sonra Dzeko'yu ilk 11'e sürmek gibi bir karar aldım. Bu benim %100 şahsi kararımdır. Kadronun geri kalanı bence okey. İyi performans sergiledik aslında Barcelona'ya karşı da içimizden geçtiler. Formalar tatlı beyler, lütfen artık çıkalım. Delikanlı gibi topumuzu oynayıp kazanalım. Kadıköy deplasmanı zor bir deplasman, ben de biliyorum. Önceki videodan kalma viski bardağım burada ama içi boş. Su da yok, viski de yok anasını satayım. Hadi beyler, evimizdeyiz. Çok tatlı bir atmosfer var. Kaydı da başlatmışım. Bir an yine başlatmadım sandım. Önceki videoyu unuttum çünkü. Steeler'a dikkat. Korner. İyi bir orta gelebilir. Oo, eyvah eyvah eyvah. Arkaya dışarıya. Mittelstadt dışarı vurdu. Tamam, kendimize gelelim, bir silkelenelim.
It looks like a 4-2-3-1 possession.
Oo. Oo, Livakovic. Çok büyük hata yaptık ya. Gereksiz risk alıyorum. Ben de harbi kaşınıyorum biliyor musunuz? Fred orada en kısa boylu oyuncumuz çıkıyor kafa topuna. Taktik dehasıyız yemin ediyorum. Sakin bir şekilde gelelim. Akıllı hücum edelim. Çok panik oluyoruz ya hücumdayken. Hadi Dzeko. Hadi Dzeko. Dzeko belini doğrultamadı ki. Talisca. Oraya atmadım ki. Ya yalan, ben Fred'e attım abi. Niye oraya atayım ki? Yalanlar üzerine kurulu bir top kaybı gerçekleşti. Undav'ın vuruşu, Livakovic. Yalandan gol yiyorduk az kalsın. Böyle bir şey yok. Steeler'dan orta. Kafayı biz vurduk. Kostic. Çıktık. Hadi alırsın oğlum. Beyler top alıp hücuma çıkabilir miyiz artık? Hani sizin için de zahmet olacak. Biraz incineceksiniz ama. Anasını satayım, milyon eurolar alıyorsunuz, orada hala mücadele etmiyorsunuz. Bana verecekler ne milyonu, 500 bin euro versinler var ya. O sahayı 500 kere ileri geri koşarım hiç durmadan. Hadi Maximin, çok iyi Oo güle güle. Fred. Tık İrfan. İrfan yapma oğlum. Oo oğlum çok iyi vuruyor ya. Vallahi çok iyi vuruyor ya. Tık. Hadi İrfan. Hadi İrfan. Ya beyler, Çağlar aferin oğlum. İrfan. İrfan ortaya. Süleymanski, Fred. Fred çok iyi. Fred Dzeko'yu gördün. Dzeko! 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Edin Dzeko. Kadıköy'de müthiş atmosfer. Ulan Stuttgart'a karşı bu kadar zorlanacağımı hiç düşünmezdim. Aslanım Dzeko 3 maçta 1 gol. İlk golü geldi Dzeko'nun Şampiyonlar Ligi'nde. En son Dzeko Şampiyonlar Ligi'nde gol attığında yıl milattan önce 982 idi. O maçta sol açık oynuyordu Dzeko. Of. Allah'tan açı kapalıydı. Kornerlerle çok etkili oluyorlar. Çok iyi orta açıyorlar. Bir de oradaki o kara çocuk inanılmaz kafaya çıkıyor.
Hep böyle köşeden şut çekerlerse Livakovic hepsini kurtarır. Ben bug buldum baya. İkinci yarıya 1-0 önde girdik. Hadi çocuklar. Dzeko 44. dakikada golünü atmış. Yoksa Dzeko Malatyalı olabilir mi? İnşallah Malatya'nın plaka kodu 44'tür. Unda vurdu, Osayi'den sekti, top bizde. Hadi kontra atak. Hadi Sülü, of. Şöyle bir kere daha Sülü'ye bravo. Sülümanski. Sülümanski getiriyor. Sülümanski. Vagnoman'dan inanılmaz müdahale. Her çıktığımız hata şöyle müthiş müdahalelerle kesiyorlar ya, ben çok sinirleniyorum yani. Hadi İrfan. Hadi İrfan. İrfan. O kaçıracak sandım lan, öndeyiz lan, 2-0. İrfan Can Kahveci 2-0. Aslanım benim, oyuna girdi. Derken önceki maçta oynamıştı. Nereye oyuna girdi? İlk 11'e girdi. Etkisini gösterdi bir anda. Golünü attı. Her şey Monaco'ya attı. O müthiş golden sonra başladı. Tık. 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 Oo, çok iyiydi be. Birkaç değişiklik yaptım, orayı size göstermeyeceğim. Görmeyeceksiniz değişiklikleri. İzin vermiyorum. Maximin değişiklik yaptık, maç bitti ya. Her maç aynı şey oluyor. Çok geç yapıyorum. Bundan sonra 50'de değişikliği yapacağım. 70'e kadar oyun durmuyor zaten.
He takes aim. It's in. Now have they got
Undav'dan inanılmaz bir gol, 2-1 oldu. Beyler bak ne olur puan kaybı gelmesin. Bayağı da değişiklik yaptık. İnşallah saçma sapan şeyler olmaz ya. Tadic, Nesyri girdi oyuna. Nesyri tık. Mert Hakan. Mert Hakan sekti orada, korner. İyi iyi, maçı bitiririz biz, bir şey olmaz. Oğuz. Oğuz. Tık yatırdı. Oğuz. Aferin beyler. İyi iyi, Allah'tan kazandık. 3 puan Fenerbahçe'nin 2-1'lik galibiyetle. Evimizde beklediğimden çok daha fazla pozisyon verdik rakibe. Ama önemli olan 3 puandı. O 3 puanı da söke söke aldık. Tüm maçlar 0-0 bitmiş. İlginç. İlginç şeyler gerçekleşmeye devam ediyor. En son Celtic liderdi zaten. Oo, Milan deplasmanına gideceğiz. Tamam, 4 maç kalmış. Ben video başında 3 maç kaldı demiştim. 4 maç varmış. Arada bir de Milan deplasmanı varmış. 5 maçta 2 galibiyet 3 mağlubiyetimiz var. 5 maç 6 puan. Rezalet, yemin ediyorum rezalet. Hiç yakışmıyor ama 24. sıradayız. Stuttgart'ı 34. sıraya tokadı koyduk ensesine, böyle de defol yallah aşağı dedik. Milan 11. sırada, bayağı iyi bir takım ama bakmayın Inter 9. Inter'i tokatlamıştık deplasmanda. PSV ile oynayacağız, onlar 8. Arada bir de Young Boys maçı vardı, onları görmedim. Celtic namağlup lider, böyle bir şey yok ya. Nasıl olabiliyor abi, nasıl yapıyorsunuz? Hilesi milesi varsa bize de söyleyin. Talisca son zamanlarda Fenerbahçe adına harika performanslar sergiliyor. Sahada gerçek bir lider olmaya başladı diyor. Yorum yapanlar Talisca'nın köylüleri galiba, tiplerine bakarsak eğer. Evet dostlar, burada bu bölümün sonuna gelelim. Sonraki bölümde de Milan deplasmanına gideceğiz. Diğer bölümde ve farklı oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize cici davranın. Allah'a emanet olun. Kimselere karışmayın.